يا ذا الجلال والإكرام. على رسولنا.
Ekber ve lillahil hamd.
Tarafından düzenlenen saldırı sonucu 12 Ocak 2024 tarihinde şehit olmuştur. Şehit Piyade Sözleşmeli Er Müslüm Özdemir bekardır.
Okumuş olduğum ayeti celilede Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Allah yolunda vatanı için, mukaddesatı için öldürülenlere ölüler demeyiniz.
Naaşın mezarlığa nakli, naaşın defni.
Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber.
Üsteğmen Kötek. Sayın Bakanım,